Allah'ın iki türlü ayeti vardır diyoruz yani sürekli. Cenab-ı Hak da burada bize bunu göstermiş oldu. İşte Allah'ın bir kitabı var. İşte biz her gün okuyoruz onu önümüzde. Fatiha'sından başlıyor Nas'a kadar. Allah'ın başka bir kitabı var. O da kainat kitabı. Onun da ayetleri var. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri nasıl işte Ra'd suresinden okuyoruz. Dışarıdaki tabiatta olan ayetleri de işte denize bakarak okuyoruz. Güneşe bakarak okuyoruz. Aya bakarak okuyoruz. Bunların tamamı Allah'ın ayetleri. Ve Allah indirdiği kitabın kendisine ait olduğunu yarattığı kitaplara bakarak anlayabileceğimizi söylüyor bize. Yani diyor ki yarattığım ayetlere bakın, ölçün, biçin, tartın, onları yaratanla bunları indiren aynısı. Bu konuda net olacaksınız. Yani Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunun delil ve ispatı kainatta yaratılan ayetler. Burada birkaç tane ayet gördük. Şimdi ben daha önce söylemiştim. Şimdi bizim burada yaptığımız çalışmalar biliyorsunuz meal çalışması olarak sitemizde var. Aynı zamanda uygulama olarak da telefonlarda, tabletlerde, bilgisayarlarda bulunuyor. Biz ayetlerin her birini bağlantılı olduğu diğer ayetleri de diğer ayetin altına hemen koyuyoruz. Mesela işte bu ayetleri açtığınızda ben şimdi öyle yapıyorum. Çalıştık. Bunların hepsini birbirine bağladık. Allah'ın diğer ayetlerini okuyacağımız hangi surede hangi ayetler var? Hemen burada bakıyorum. Mesela bu ikinci ayetle alakalı olarak işte Lokman suresinin 29. ayeti var. Fatır suresinin 13. ayeti var. Bunlar işte güneşin, ayın her birinin bir yörüngede akıp gittiğini bildiren ayetler. Allah Teala yüdebbirul emr dedi. Kainattaki bütün her şeyi düzenleyen Allah. Bununla ilgili ayet başka var mı? Var. Açıp bakıyoruz. Yunus suresi 3. ayette var. Secde suresinin 5. ayetinde var. Aynı ibareler. Üst üste koyduğunuz zaman bu ayetleri çok daha iyi anlıyorsunuz. Bu ikinci ayetin sonunda, üçüncü ayetin sonunda Allah işte bunların hepsinde tefekkür edecek olanlar için, dördüncü ayetin sonunda aklını kullanan, doğru bağlantıları kullanacak olanlar için ayetler vardır buyurdu. İşte şimdi uygulamada açtığınız zaman hemen o ilgili ayetleri tık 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 basa basa ilerliyorsunuz. Çok kolay. Mesela hemen elimde basıyorum ben. Karşıma Casiye suresi 45. surenin 3, 4, 5. ayetleri çıkıyor. Ne var orada? Allah Teala şöyle buyurmuş. İnne fis semavati vel ardı. Şurası kesin. Göklerde de yerde de la ayatin, elbette ayetler vardır. Göstergeler vardır. Kim için? Lil müminin. İnanıp güvenen de insanlar için yerde de gökte de ama ne ayetler var? Başka? Ve fi halkikum, Allah'ın size yaratmasında da ayetler var. Yaratılış konusunda bir dünya ayet var. Ve ma yebuthu min dabbetin, Allah'ın yaydığı canlılarda, yani yeryüzüne yayılan bütün canlılara bakın, her birinde ne ayetler var. Kim için? Ayatun li kavmin yuqinun. Kesin bilgiye ulaşmak için, kesin inanca sahip olmak isteyenler için nice ayetler vardır. Sonra vaktilafil leyli ven nehar, gece ile gündüzün peş peşe gelmesinde.
Gece gider, gündüz gelir, gündüz gider, gece gelir. Ve ma enzelallahu mines semai min rizqin. Allah'ın gökten indirip onunla fe ahya bihil arda ba'de mevtiha. Yeryüzünün ölümünden sonra canlandırdığı rızıkta ve tasrifir riyahi, rüzgarları farklı farklı estirmesinde neler vardır? Ayatun. Nice ayetler vardır. Kim için? Likavmin yakilun. Kafayı çalıştırıp doğru bağlantılı kuracak olanlar için. Her biri bir ayettir bunların. Sonra Casiye suresinin 6. ayetinde Allah ne diyor? Bakın. Tilke ayatullah. Bakın bunların hepsi Allah'ın ayetidir. Netluha aleyke bil hakkı. Onları sana tüm gerçekleri içerecek şekilde tek tek anlatıyoruz diyor Allah. Hani daha ne yapabilir Allah bizi imana getirmek için? İndirmiş, yaratmış, aradaki bağlantıları kurmuş. İnsan artık ne yapması lazım bunu inanmamak için? Görmemesi lazım. Siz örttüğünüzde oradaki yok olmuyor işte. İnsan bunu maalesef atlıyor. Sen sadece örtmüş oluyorsun. Güneşi ört. Gözünü kapa. Güneş kaybolmaz. Sen sadece kendini aldatmış olursun. Sonra bakın mesela hemen Casiye suresine gittiğinizde bu sefer ilgili diğer ayetler sizi karşılıyor. Bir bakıyorsunuz, tıklıyorum, Zariyat suresi 20. ayet çıkıyor karşıma. Orada da Allah şöyle demiş. Ve fil ardı ayatun lil mukinin. Kesin bilgi peşinde olanlar için yeryüzünde nice ayetler vardır. Araştırın yeter ki bir bakın. Başka? Ve fi enfusikum. Sadece dış dünyada değil. Kendi nefsinizde, kendi üzerinizde bile ne ayetler var. Her bir, yani bizim kendimiz bir bütün olarak Allah'ın bir ayetiyiz. Artı parça parça olarak baktığımız zaman, işte saçımız, hocam örnek verdi. Saç bir tel insanın kimliği gibi. Hiç kimsenin bir saçının teli diğeriyle aynı özellikte değil. Parmaklar, gözler, dişler, yani hangi bir şey, yani sahip olduğumuz hangi bir şey zaten ayet değil. Hepsi Allah'ın ayetleri. Peki esas mesele ne? Efela tubsirun diyor Allah. Görmüyor musunuz bunları? Bu sorunun cevabı evet görüyoruzdur. Peki bunları yaratanın Allah olduğunu kabul ediyorsun da aynı Allah'ın bunları indirdiğini niye kabul etmiyorsun? İşte esas problem bu. Yani Allah insanı gerçekten öyle bir şeyle baş başa bırakıyor ki, yani sorumluluk istemiyorsan eğer sadece reddetmek kalıyor. Bilmemek diye bir şey yok. Allah iliklerimize kadar bunu işlemiş. Allah vardır, Allah birdir ve ondan başka ilah yoktur. Ama bu sorumluluktan kaçmak isteyenler bunu sadece göz ardı ediyorlar. İşte bak böyle örtüyor. O yüzden bunların adına Allah ne dedi? Ulaikellezine keferu bi rabbihim. Onlar Rablerini görmezlikte direnen, görmezlik eden kimseler. Yoksa Rabbini bilmeyen, Rabbini tanımayan, Allah diye bir mefhumdan haberi olmayan insanlar falan değil.
Allah ne dedi? Fussilet Suresinin 53. ayetinde hem dış dünyanızda hem kendinizde biz bütün ayetlerimizi size göstereceğiz ve çok net bir şekilde ortaya çıkacak ki bu kitap Allah'ın kitabı. Bundan sonra kişiye geriye ne kalıyor? Ya inanıp teslim olmak kalıyor ya da göz ardı edip Allah muhafaza kafir olmak kalıyor. Bu şekilde ölen insanı da Allah işte ne diyor? İnna Allah la yaghfiru en yushraka bihi. Allah kendisine şirk koşulmasını tövbe edilmediği takdirde asla bağışlamıyor. Niye? Her şeyi bu düzene göre kurmuş Allah çünkü. Yerleri, gökleri, dağları, denizleri, yıldızları, her şeyi bu amaç için kurmuş Allah. Bunu gösteriyor, bunu gösteriyor, ilgi kurduruyor ve hala inanmıyorsun. Allah niye o zaman seni affetsin ki o zaman? Hani hep de Allah niye kuluna azap etsin? Ya böyle kuluna niye rahmet etsin? Esas sorun bu. Bu kadar şey, her şey senin için, senin imana gelmen için, senin yola gelmen için hayır diyorsun. Ben bunların hiçbirini kabul etmiyorum. Ama dersin başında söylediğimiz gibi olur da haşa Allah varsa beni de yakacağına inanmıyorum. Oldu canım, cennetini bir de ön şey köşesine koysun seni Allah bütün bunlara rağmen. O zaman inanan insanın farkı ne olacak? Allah'a güvenen, teslim olan, onun her dediğini yapmaya çalışan, yasaklarından kaçınan insanı mı Allah alsın cehenneme koysun, cezalandırsın? Yok. Hem bunlar istemiyorlar Allah olsun, hem de olsa da bana hiçbir şekilde ceza vermesin. Ben bu dünyada da har vurup harman savurayım. Öbür tarafta da en güzel yerde olayım. Öyle bir dünya yok işte. Mesele o. O yüzden ayetleri Allah o cümleyle bitiriyor. Ulaikellezine keferu bi rabbihim. Bütün bu ayetleri gördükleri halde Kur'an'ı kabul etmeyen insanlar Rablerini göz ardı eden insanlardır. Var, biliyorlar ama olmasını istiyorlar. Biz hani ısrarla diyoruz ya, ya işte mutlak ateizm bu manada yoktur. Garip geliyor insanlara. Ya hocam var olduğunu söylüyorlar, niye inanmıyorsunuz? Hep aynı şeyi söylüyoruz. Diyoruz ki evet onlar öyle söylüyor. Allah yoktur diyor. Kabul etmediğini söylüyorlar. Ama onların içini haber veren Allah bize diyor ki yalan söylüyorlar. Gizliyorlar. İnandıklarının aksini söylüyorlar size. Ben onların sözüne mi inanacağım bir Müslüman olarak? Onların içini bana haber veren Rabbime mi inanacağım? O yüzden biz diyoruz ki inanmayın bunlara. Hepsi inanıyor aslında Allah'a ama inanmak istemiyorlar sadece. Bütün problem bu. Teslim olmak istemiyor çünkü teslimiyet sorumluluk doğuruyor. İbadetler var, iman esasları var, ahlak esasları var. Bunlarla adam uğraşmak istemediği için Allah diye bir mefhum yok canım. Şu bu falan. İki tane de üç tane de internette kendine şey buluyor. Vay işte sizin Allah dediğiniz böyle şeylerle mi uğraşıyor canım bilmem ne. Ayakları kayıyor gidiyor ondan sonra.
Ama olması gereken ne? Allah'ın tabiatta yarattığı ayetlerle kitabında indirdiği ayetleri birlikte okumak ve bunların gerçekten Allah'ın kelamı olduğuna yürekten inanmak, inandıktan sonra da teslim olmak. Mesele bu kadar basit.